Dilenci gibi dua etmeyi bırak. İşte bu yüzden parasızsın. Bu yüzden planların bozuluyor. Bu yüzden dünya senin sesini duymuyor. Diz çöküp fısıldıyorsun, yalvarıyorsun. Buna dua diyorsun ama aslında bu ruhsal tereddüt. Sonsuz güce bir dilenci gibi konuşuyorsun. Sonra da hiçbir şey olmayınca sonuçlara kızıyorsun. Sen dilenmek için yaratılmadın. Emretmek için yaratıldın. Bu dünyaya dilek mırıldanıp beklemek için gelmedin. Krize girip gökyüzüne bakarak mucize beklemek için doğmadın. Gerçek inanç bu değil. Gerçek dua bu değil. Kadim bir yasa var. Gözyaşlarına, bahanelere değil, sadece ruhsal otoriteye cevap verir. Bu yasa her gün sana şunu sorar. Düşüncelerin düzenli mi? Emir verir gibi mi dua ediyorsun? Dua ederken evren seninle birlikte hareket etmek zorunda mı? Yoksa hala izin mi alıyorsun? Eğer hala dilenci gibi dua ediyor, şüphe eden gibi düşünüyor, izin isteyen gibi hareket ediyorsan, tek alacağın şey sessizlik olur. Ama bugün beni dinlersen, dilenci gibi değil, bir kral gibi konuşmayı ve bir yaratıcı gibi dua etmeyi öğrenirsin. Amacını bir ruhsal bildiri gibi yazmayı, onu yüksek sesle tekrarlayarak bilinçaltına emretmeyi, duasını tamamlamış gibi hayal etmeyi ve yasayla uyumlu harekete geçmeyi öğrenirsin. Bunu yaparsan yalnızca para değil, güç, netlik, kimlik ve durdurulamaz bir momentumu kendine çekersin. Ve aldığında şaşırmazsın. Çünkü gerçeğini yasa ile komuta eden insan mucize istemez, mucizeyi yaratır. Şimdi dünyayı sustur. Zihnini sakinleştir. Bunu eğlence için değil, talimat için dinle. Çünkü bu sadece dua etmenin yeni bir yolu değil, yaratmanın ta kendisi.